Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir günden güzel bir maça doğru gideceğiz. Maçta görüşürüz. Evet, geçen haftalardan hatırladığınız ünlü spor yorumcumuz da burada.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba diyorlar da. Bugün diyorum ki 4-1.
Geçen hafta Karaköprü mağlubiyetiyle takımımız rahatladı. Bu çirkin yok şikeydi şöyleydi böyleydi laflarını yıkmak için Karaköprü'ye öyle 1-0'lık bir mağlubiyetimiz oldu. Bugün Çankaya Belediyesi'ni 3-1, ben 3-1 diyorum, 3-1 yenerek
Ben 4-1 diyorum.
yarışımıza devam edeceğiz. İnşallah bu ligin sonu şampiyonluk.
İnşallah. Yani bir gün de şurada beklemeden geçsek dişimi kırarım demeyeceğim. Niye kırayım lan? Evet, maçın oynanacağı stadyuma tekrar geldik. Bura.
Başpınar Nou Camp.
Ve o geldi. Evet, takımımız ve rakip takım şu anda seremonide. Ve maç başladı. Başarılar Kırıkkale Spor. Maç tüm hızıyla devam ediyor. Daha yeni başladı. Bir dakika olmuş daha.
Koşu bile yapamıyor.
Yapma be. Gördüm. Hatayı gördün mü? Evet, tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandık. Gol olur mu? Yorumunu alabilir miyim? %50 gol diyorsun.
Ya olur ya olmaz.
Gol olur ya. Hadi be.
Fatih'in adamlar var ya. Su gibi Fatih'in adamlar gidiyor.
Evet, kaleci bugün şanslı.
Kalecilerin refleksleri çok iyi çocuğun.
İlk yarı bitti. Yorumunu alalım.
Rezalet futbol. Yani gol olabilirdi olamazdı. %50 ihtimalleri konuşuyor sürekli. Olmadı. Yani yine dediğimiz oldu.
Evet.
Ama kötü bir futbol var. Bu 2 hafta önceki Kırıkkale yok sanki. Üzgünüm. Surat ifademden de belli zaten.
İkinci yarı
İnşallah ikinci yarı iyi olur. Maç sonunda güzel bir video çekeriz.
3-4 tane gol atarız ya.
Yani Çankaya'ya da atamıyorsak gol olarak gider. Yani olmaz ya. Bıktık.
Bıktık ya. İkinci yarı başladı. Gol ve goller istiyoruz. Hadi takım.
Çok güzel lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Attık 5000 lira dur bak.
Ne oldu lan? 60. dakika.
Şurada biri beklese top dönse ne olacak? Risk alabilir. Bak döndü. Şurada biri beklese şimdi ne yaptıydı? Benim dediğim yer anladın mı? El hoca! Al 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 al. Sarı pipisi yürü la. Aha aha sıyrıldı lan. Hocam
Top toplayıcı kırmızı kart gördü. Tekme attı orada la, görmedi hakem de. Ben yakaladım. İnanılmaz şeyler oluyor burada. İnanamıyoruz gerçekten.
Dondur, dondur, sana girerim. 55 oradan.
Maçta son anlar. Hakemin bitiş düdüğünü bekliyoruz. Ve maç bitti. 1-0 kazandık. Ve maçı bitirdik. Çıktık şu anda. Yorumcumuz her zamanki gibi.
Rezalet futbol.
Olsun.
Hayatımdan giden bir 90 dakika artı 5 uzatmasıyla birlikte 95 dakika.
15 dakikada ara vardı ya. 120.
O ara yine zevkliydi. Muhabbet ettik, sohbet ettik.
Evet. Playoff'lardayız büyük ihtimalle.
Fethiye çatır çatır geliyor.
Bir pazar günü nasıl böyle güzel hale dönüştürülür onu gördük.
Nasıl gördünüz? Ben neredeydim o dakika içerisinde?
Stattaydık işte.
Rezalet bir futbol.
Takımın artistlerden arındırılması gerek değil mi?
O zaman sahaya çıkmıyoruz.
Oyuncu kalmaz.
Yani artistlik olacak, illaki olacak ama futbol oynanacak.
Ya bizim 38 numaralı arkadaşımız da 3 numara.
Futbol. Seyit Ahmet ve Yunus Emre.
Evet.
Harika.
Marco Reis var bir de. O da iyi, fena değil.
Kusursuz.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Buradan ne diyoruz abonelerimize?
Abone olun, bir şeyler yapın.
Abone ol denir mi oğlum?
Bir şeyler yapın, abone olun.
<laughs> Olmuyor.
Ondan sonra like atın.
Henüz abone değilseniz olun.
Olun. Bir şey yapın.
Görüşürüz.